Hatırlamak isterim. Aynı hala hislerim. Tam buram.
Arkadaşlar Baneva niye patlayamıyor ya? Ulan bu kadar çok yönlü bir vokale sahip olmasına rağmen ama niye patlayamıyor? Bunu yorumlara yazmayın. Yazmanızı istemiyorum. Sadece bunu konuşmak istedim. Neyse, bugün bizim agalar Çakal Reckol şarkı çıkarmışlar. PUBG Mobile ile anlaşma kardeşim, bir oyun. Yaklaşık son 2-3 senedir hiçbir oyun oynamıyorum arkadaşlar. Çünkü oyun oynamak bana artık çok çocukça geliyor ve tamamen bir zaman kaybı abi. Gerçekten zaman kaybı. Hani baba parası yoksa sizde, paranız yoksa hani buna saatlerce vakit ayırmak inanılmaz yani kötü bir durum. Bir saat oynadın, 2 saat oynadın. Yani yoksa abi eziyet, anladın mı? Ulan sırf video çekeceğim diye içeriden bilgi aldım arkadaşlar. Sırf sizin için farklılık olsun, şaşırın diye. Abi Çakal ve Reckol bu şarkı hani PUBG Mobile ile anlaşma yapmışlar ya. Abi bu şarkıdan 2 milyon para kazanmışlar.
Allah belanı vermesin seni. Ne bağırıyorsun lan?
Bir şarkıda 2 milyon. Bakalım 2 milyonluk bu anlaşma nasıl bir şarkı, nasıl bir klip? İddialı bir klip olduğunu ben teaser'da görmüştüm. Zaten sizler de bayağı dediniz bakın bakın falan filan. Biz de 5-10 dolar için anasını satayım burada like dileniyoruz ya. Like atın diyorum ya. Like de gelmiyor gerçi de. Neyse bakalım. Umarım iyidir. Çift yaratılır insan çift. Durun şimdi siz videoyu izliyorsunuz. Abi ben bir yorum sabitleyeceğim. Çakal ve Reckol'ün bu klibi mi yoksa Motive ile Hefe'nin Çorba EP'sindeki o klip mi? Şimdi başlangıçta iddialı bir klip olduğu belli. Kurgu falan yapmışlar. Ben çok merak ettim. Bir yorum sabitleyeceğim. Bakalım kim kazanacak abi.
Başladım sıfır. Kahraman yapıp saklatırım zulayı. Başladım sıfır. Kahraman yapıp saklatırım zulayı baba. Kaçan da kovalanır. Burada kural pek çok. Pozu da yok bize. Açıklardaysan eğer reckol ıskalamaz sizi. Pa, pa. İndiririm sağlara. Kural zararara.
Şimdi şarkının sözlerine baktığımızda yapmış olduğu işleri böyle üstü kapalı bir şekilde anlatmışlar. Şu çok da hoşuma gitti. Şimdi PUBG Mobile hani savaş üzerinden, hani atışma üzerinden geçen bir oyun konusu. Ve Çakal ve Reckol cidden oturup tam da ona göre, tam o konunun üzerine sırf böyle alakalı olsun diye, sonuçta bir reklam anlaşması. Aynı konu üzerinden gitmişler. Kendi yaşadıklarını anlatarak. Buna göre yazmaları benim hoşuma gitti.
Uğraş bul 9000 karibe. Maşallah bizi görebilene. Nerelerde sinyal benim eline. Şaka falan yok geleceğin elimde. Artık cebimde değil elimde. Taşıyorum elimi tetikte.
Oğlum beat'i kim yapmış?
Pa, İndiririm sağlara. Gurur zararara. Uğraş bul 9000 karibe. Maşallah bizi görebilene. Nerelerdesin gel benim eline. Şaka falan yok geleceğin elimde. Artık cebimde değil elimde. Taşıyorum elimi tetikte. Aramana cevap bu cebirle. Beni bulabilir. Tamam. İyi, siz bu yolu çoktan geçtik. Bu civarda bulunmaz şeklin. Bir sürü blok bu içinde sesin.
Oğlum bir şey değil mi? Harbiden yani Çakal Reckol gerçekten her şarkısı farklı ya. Fark ettiniz mi yani? Bu şarkı da bana farklı geldi. Aynı sound, aynı beat tarzı da değil, anladın mı? Yani Reckol daha önce de söylemiştim. Yine de bana soruyorsunuz. Çakal mı daha iyi, Reckol mü? Ben Reckol diyorum gerçekten. Ya Reckol bilmiyorum bir başka ya. Adam harbiden anlıyor bu işi. Çakal da anlıyor. O kadar hit çıkarmış sonuçta ama Reckol'ün yani bilmiyorum çok farklı geliyor bana. Ya beat'i resmen öldürmüş. İnanılmaz yani, anladın mı? Beat'in değişmesi. Berk Erdem Enar mı yaptı şimdi, tam üşendim bakmaya ama.
Çocuklar zor yapar yanımıza dur ya da çekil yolundan. Sorunun var bunu anlamam. Yetiştirmiyorum seni vurmasana. Ara 1 1 2 konuştu birileri. Kulağımda dedikleri kaçamazsın deneme bile. Ara 1 1 2 konuştu birileri. Kulağımda dedikleri kaçamazsın
Sözlere baktığımızda yani bunları anlamanız için Perros Blancos'ta olmanız lazım. Nasıl ben Uzi'nin Unuttum şarkısında söylediğim gibi gerçekten bu göndermeleri yani dışarıdan biri anlayamaz. Yani yaşadığı şeyleri anlatmışlar yani. Geleceğim benim elimde diyor yani. Öyle bir hamle yaparım ki geleceğim biter yani, anladın mı?
deneme bile.
Çakal bakalım nasıl bir performans sergileyecek, yani bunun üzerine çıkabilecek mi merak ediyorum. Bu arada harbiden oyun için sağlam. Bu oyun Çakallara 2 milyon vermiş de klibe de fazla para vermiş yani. Baksana abi senaryoya. Yani böyle top rapçilerin aslında bu tarz klipler her zaman yapması gerekiyor. Sonuçta hayvan gibi para kazanıyorlar, anladın mı? Bu tarz klipler bence her şarkıda olmalı yani.
Havadan mallı drop. Benim 6 kilo oldu 6 bir nokta shot. Nokta bir kandırım çok delikanlılar adımı bağladılar.
Oho.
Bilim
Bir dakika takla. Bir de bunu kaç kez çektiler, anladın mı? Bir de onu hesap et.
6 kilo oldu 6 bir nokta shot. Yok tabi kandırım çok delikanlılar ağzımı bağladılar.
Bilinmez numaralar arar bu aralar. Bu yüzden kafalar rahat. Ölüler gününü kafana tak. Tavsiyem bulduğun mezarı. Bayanlar baylar hayal ediyorlar. Kim kime dumduma düşeceğiz hayatlar. Süper planlar ayarsız ayarlar. İşine geliyorsa edeceğim bir yapar. Doldur şarjörü.
Bir şey değil mi? Çakal'ın sahnesi Reckol'den daha iyi olmuş. Bilmiyorum. Çakal'ın skill'leri herhalde daha iyi. <laughs> Reckol'ü kıyasladığımızda Çakal'ın skill'leri daha yüksek yani anladığımız kadarıyla. Çakal'ın yani performansı yine belli etmiş kendisini. O üstlerinde atmış olduğu takla biraz yersiz olsa da onun dışında böyle aksiyonlu yani, anladın mı? Reckol'ün kısmı daha iyi müzikal anlamda ama Çakal'ın sahnesi Reckol'den daha iyi, anladın mı?
Tam tutarım ya. Her attığım gol vermem pas. Geçirtir sana bu panik atak. Babas derim baba baba savage. Thomas elinde headshot damage. Kafam yerinde aklım kaçık. Şeytana ders yap giydir papuç. Sular derin baba balık dalış. Gerekse şansın itiş kakış. Galata'da bedava serbest atış. Kendine denk kulvarda yarış. Acemi gibisin. Beni sinirlendirsen de sen nereden bilesin asabi birisin. Beni dinlendirsen de diller.
Bir şey değil mi? Genelde böyle oyunlarla yapılan işbirliklerine bakıyorsunuz. Müzikler bok gibi oluyor. Çok böyle aceleye gelmiş gibi oluyor ama Çakal Reckol gerçekten almış olduğu paradan mı kaynaklanıyor bilmiyorum ama gerçekten özen göstermişler. Yani Çakal ve Reckol şunu da yapabilirdi. Yani 2 milyonluk bir anlaşma var. Güzel para. Ama oyun reklamıdır. Biz önceden kayıt ettiğimiz işlerden birini gönderelim. Hani hiç içimize sinmeyen. Hani gönderelim gitsin, kafasına da bürünmemişler. Harbiden oturmuşlar. Ne kadar paralı bir anlaşma da olsa, ne kadar oyuna da olsa. Hani herkesin dinleyebileceği türden bir şarkı yapmışlar.
Düşmem bilesin veremem derim hemen isterler. Randevum var bilirsin.
Acemi gibisin kısmını da ben çok şeye benzettim. Sanki Cefret okumuş gibi. Değil mi? Sesi benzemiyor mu?
Neredeysen.
Ara 112 konuştu birileri, kulağımda dedikleri, kaçamazsın deneme bile. Ara 112.
Ben şunu anladım. Çakal ve Reckol artık kiminle atışmış bilmiyorum. Çok piyasa dışında da birisi de olabilir. Öyle bir duruma getirmişler ki sen hani 112'yi de arasan seni götüremezler, anladın mı yani? Anlatıyorlar yani. Ara 121, ambulans ara, konuştu birileri. Arkamızdan biri konuşmuş, biz de şöyle böyle yaptık hesabı. Oo. Çakal ve Reckol küs mü? Anlamadık dostlar.
Başladım sıfır. Kahraman yapıp saklatırım Zula'yı baba. Kaçan da kovalanır.
Çok iddialı lan. Amına koyayım, çok iyi lan harbiden. Kurgusunu bayağı beğendim. Şu an duygularımı belirtemiyorum çünkü hastayım.
Uğraş bul 9000 karibe, maşallah bizi görebilene. Nerelerde sinyal verim eline, şaka falan yok geleceğin elimde.
Sırf bu kısım için ben yeniden dinlerim aga. Ben bir daha dinlerim aga. <laughs> Çalma listeme ben bunu ekleyeceğim harbiden. Sağlam şarkı, beğendim. 10 üzerinden 10'luk bir klip. Şarkıda 10 üzerinden bence 7.5'luk. Benim puanım bu şekilde. Sizler ne diyorsunuz? Yorumlar kısmına yazmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Dikkat edin ve bay bay.